Efendim, e, vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. E, klasik şiirimizin önemli şairlerine baktığımızda genellikle kadı olduklarını görüyoruz. İlmiyeden gelenlerin ekseriyeti kadı. Müderris olanlar da var kuşkusuz ama kadılık sanki hukuk diliyle şiir dili arasında bir rabıta var gibi. Yani çünkü hukuk dili hassas bir dildir. Ölçülü konuşmanız lazım. Ölçülü söylemeniz, sözünüzü ölçülü söylemeniz gerekir. Belki medresede bu daha kolay. Bir ders anlatmaya çalışıyorsunuz, bir metni şerh etmeye çalışıyorsunuz. Daha geniş konuşabilirsiniz. Ölçüyü biraz aşabilirsiniz de medresede. Ama mahkemede kadı ya da hakim mutlaka ölçülü konuşmalı. Ölçü çok önemli. Şeyhülislam şairlerimiz de var. Elbette Şeyhülislam şairlerimiz de hukuk perspektifiyle meseleye bakarsak onlar da birer kadılıktan geliyor olmaları hasebiyle aynı cümlelerin muhatap oluyorlar. Cumhuriyet döneminde hukuk tahsili görüp de divan şiiri tarzında şiir yazan şairlerimizin var olduğunu biliyoruz. Bunlardan bir tanesi Harputlu Fikret Memişoğlu. Şimdi Harput tabii Elazığ, hukuk, hukukun ötesinde Elazığ'ın kendine mahsus bir kültürü de var. Harput'un kendine göre bir kültürü var. Harput'un türküleri, Harput'un şiiri, Harput'un geleneksel kültürü hakikaten çok zengin bir kültür ve e, önemli bir yere sahip, bir şehir kültürünün orada temekkün ettiğine kani oluyoruz. Bunu görüyoruz yani. Niçin e, hukuktan söze başladım? Çünkü Harputlu Fikret Memişoğlu hukuk mezunu. Uzunca bir dönem savcılık yapmış. Fakat memleketin olan aşkı belki burada belirleyici olur, bilemiyorum. İstifa ederek yargıçlıktan memleketine gelmiş ve serbest avukat olarak çalışmalarını sürdürmüş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında da Allah rahmet eylesin vefat etmiş. Yani yakın dönem bir şairimiz. Bu şairimizin divanını Hak Teâlâ sağlık versin genç bir meslektaşımız İlyas Kaya Okay böyle yayınladı. Yıllar öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Elazığ'da olduğum bir gün Evet, bir vesileyle Elazığ'da şehir tarihiyle ilgili bir toplantı dolayısıyla gitmiştik Elazığ'da. Benden ise bunu takdim etmişlerdi. O günlerde okuduğumda çok dikkatimi çekmişti. Bugün genç arkadaşlarımıza Fikret'in, Fikret Memişoğlu'nun bir şiirini okuyarak hediye etmek istiyorum. Böylece Harput'a da bir selam göndermek istiyorum. Harput'u seviyoruz. Harputları seviyoruz. Güzel şiirler var. Güzel şiirler demlendi orada. Güzel düşünceler demlendi. Kısa beş beytlik bir gazelini okuyacağım. Failatün, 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 failün vezniyle yazılmış. Şöyle diyor. Öyle her handeyle açılmaz bir üzgün goncesin. Renk vermez bir muamma, bir garip eğlencesin. Sanki kan damlar elimden meysunup güldükçe ah, gah bir gül goncasın, sen gah pürhun pençesin. Gayra bakmam sen gibi muğlak ibarem var iken, hem kılıçtan keskin ama hem de kıldan incesin. İntizarı nurdan yandım, yakıldım nar ile. Nar-ı nura kalbederken şuhsun narincesin. Zevkine ermek ne mümkün Nusret ima etse de, Fikret'in kalbinde cana gizli bir işkencesin. Zevkine ermek ne mümkün Nusret ima etse de, Fikret'in kalbinde cana gizli bir işkencesin. Harika. Hem mazmunları kullanışı hem vezin, musiki fevkalade güzel. Öyle her handeyle açılmaz bir üzgün goncesi. Evet. Hemen öyle açılmaz. Mahzun bir gonca. Renk vermez bir muamma, bir garip eğlencesin. Evet, bir muamma insan. Hepimiz bir muammayız ama sevgili daha farklı bir muammadır. Farklı bir zenginliğe sahiptir. Evet, Fikret Memişoğlu'nun gerçekten şiirinin çok güzel olduğunu, çok değerli olduğunu biliyoruz. Tabii bir de şunu ifade etmek isterim. Sadece güzellikten öte Elazığ kültürünü bugüne taşıyan isimlerden birisi Memişoğlu.
Elazığ türkülerinin bir kısmını onun derlediğini biliyoruz. Bazı Elazığ kültürüyle ilgili S T K'larda görev yaptığını da biliyoruz. Şehrinin kıymetini bilen, dilinin, kültürünün kıymetini bilen bir şair, klasik şiirin o güzel ikliminden yararlanarak geride bu güzel şiirleri bırakmış. Hak rahmet eylesin. Muhabbetle selam ediyorum.